Köklü sayılarla işlem yaparken genellikle paydanın rasyonel olmasını isteriz. Yani paydayı kökten kurtarırız. Paydanın nasıl kökten kurtarılacağı duruma göre değişir. Burada 1 bölü kök x var. Kesirleri genişletebiliyoruz. Ben bunu neyle çarparsam payda kökten kurtulur? Kök x ile genişletirsem kök x ile 1'i çarpıyorum. Kök x, kök x ile kök x'i çarpıyorum. X. Böylelikle payda kökten kurtarılmış oldu. Payda da kök 2 var. Kök 2 ile genişletirsem kök 2 kere 1 kök 2, kök 2 ile kök 2'yi çarparsam 2. Böylelikle paydayı rasyonel yapmış oluyoruz. Kökten kurtarıyoruz. Kök 3 ile genişletelim. 9 kök 3, kök 3 ile kök 3 çarparsak kök 3'ün karesi yani 3. 9'da 3 sadeleşir. Üst tarafta 3 kalır. O halde sonuç 3 kök 3. Kök 7 ile genişletiyoruz. Kök 7 çarpı 14. 14 kök 7. Kök 7 çarpı kök 7. 7. 14 ile 7 sadeleşir. Yukarıda 2 kalır. Sonuç 2 kök 7. Paydayı kökten kurtarmak için kesri neyle genişletmemiz gerektiğini düşünelim. Aslında daha önce yaptık. İki kare farkı özelliğinden faydalanarak paydayı kökten kurtarabiliriz. Çünkü kökler gidiyordu. İki kare farkındaki çarpanlardan biri diğerinin eşleniğidir. Yani burada eksik olan, artılı olan, eksili olan verilmiş. Dolayısıyla kesri ben kök x artı kök y ile genişletmeliyim. Pay kısmı kök x artı kök y. Payda ise bakın iki kare farkı oluşuyor. Artılı eksili. Birincinin karesi kök x'in karesi x. Eksi ikincinin karesi kök y'nin karesi y. Dolayısıyla payda kökten kurtulmuş oldu. Önce paydayı kökten kurtaralım. Eşleniği olan kök 3 artı kök 2 ile genişletmemiz gerekiyor. Eğer burası artı olsaydı eksilisiyle genişletmemiz gerekirdi. Pay kısmı kök 3 artı kök 2. Payda iki kare farkından birincinin karesi kök 3'ün karesi 3 eksi kök 2'nin karesi 2. 3 eksi 2 zaten 1 yapıyor ve eksi kök 2 var. Kök 2'ler birbirini götürürse sonuç kök 3. Paydayı kökten kurtarmak için bu sefer kök x eksi kök y ile kesir genişletiyoruz. Pay kısmı kök x eksi kök y, payda ise kök x'in karesi x eksi kök y'nin karesi y oluyor ve payda kökten kurtuluyor.
Paydayı kökten kurtarmak için kesri kök 5 eksi kök 3 ile genişletiyoruz. Pay kısmı kök 5 eksi kök 3. Payda ise kök 5'in karesi 5 eksi kök 3'ün karesi 3. Yani 2. Bir de burada kök 5 çarpanı var. Onu unutmayalım. Çarpı kök 5. Kök 5'i dağıtırsak kök 5 çarpı kök 5 5 eksi kök 5 çarpı kök 3 kök 15 bölü 2. Payda kısmında bir terimde kök yok, bir terimde var. Fark etmiyor. Yine iki kare farkı yardımıyla şu kökten kurtulabiliriz. Bunu artılısıyla genişleterek pay kısmı x artı kök y, payda x'in karesi eksi kök y'nin karesi y şeklinde yazdığımızda paydadaki kökten kurtulmuş oluruz. Paydayı kökten kurtarmam için kesri 2 artı kök 5 ile genişletiyorum. Pay kısmı 2 artı kök 5, payda 2'nin karesi 4, eksi kök 5'in karesi 5. Ne yapıyor? Eksi 1 yapıyor ve artı kök 5 var. 2 artı kök 5'i eksi 1'e böldüğümüzde işareti değişecek. Eksi 2 eksi kök 5, bir de artı kök 5 var. Kök 5'ler gitti. Sonuç eksi 2. Paydanın eşleniğiyle kesri genişletelim. Pay kısmında kök 3 eksi kök 2'nin karesi oluyor. Payda 2 kare farkı kök 3'ün karesi 3 eksi kök 2'nin karesi 2. Burası da zaten 1 yapıyor. Artı 2 kök 6. Birincinin karesi 3, ikincinin karesi 2, eksi çarpımları kök 6, 2 katı 2 kök 6 artı 2 kök 6. 2 kök 6'lar sadeleşir. Sonuç 5. Burada önce paydanın eşleniğini düşünmek aklımıza gelebilir ama o zaman işi uzatırız. Ondan daha önce gördüğümüz çift kökten kurtarma formülü var. 8, 4 çarpı 2, 4 dışarıya 2 olarak çıkar. O halde kökün içi 3 artı 2 kök 2 olur. Dışta bir kök daha var. Bu formatta biz şu 2'nin çarpanlarına bakıyorduk. Çarpımları 2, toplamları 3'ü verecek. 2 ile 1 var. Bunda da aynı durum var. Bu zaten bunun eksilisi. O halde paydayı biz kök 2 artı kök 1 olarak yazabiliriz. Kök 1 yerine 1 yazabiliriz. Arada eksi var. Bu da aynısının eksilisi olduğu için kök 2 eksi 1 olur. Artı kök 2 eksi kök 2 birbirini götürür. Artı 1 bu eksi dağılırsa burası da artı 1 olur. 2. 2 bölü 2 sonuç 1.
125, 5'in küpü. Kök içinde 5'in küpü, dışında da küp kök var. Üssün üssü gibi düşünülebileceği için şu küple şu küp kökü götürebiliriz. Tabii bu kök kalıyor. O halde burada kök 5 kalacak. Kök 5'i yazdım. 27. 3'ün küpü. Yine şu küp kökle 3'ün küpü gidecek. Dışarıya 3 diye çıkacak. Bir de çarpı 3 var. Ayrıca üssü 1 bölü 2. Çarpı 3 bölü 3 gitti. Pay kısmında da 5 üzeri 1 bölü 4. Kök 5'i 5 üssü 1 bölü 2 olarak düşünebilirim. Üssü 1 1 bölü 2 daha ne olacaktır? 5 üssü 1 bölü 4. Bunlar da sadeleşirse sonuç 1. Kök formülüne uygun hale getirelim. Şuraya 2 almamız lazım. 2 için içeride 4 lazım. 80 4 çarpı 20 4 kökün önüne 2 olarak gelirse kökün içi 9 eksi 2 kök 20 olur. 20'nin uygun çarpanları 5 ile 4, toplamları da 9'u veriyor. O halde dışarıya arada eksi olduğu için kök 4 de dışarıya 2 olarak çıkar. Kök 5 eksi 2 olarak çıktı. Bunu da kök 5 artı 2 olarak yazabilirim. Dolayısıyla 2 kare farkı durum oluştu. Kök 5'in karesi 5, eksi 2'nin karesi 4. Sonuç 1. Paydaları kökten kurtaracağız. Paydalar birbirinin eşitliği olduğu için aynı zamanda paydalar da eşitlenmiş olacak. Bunu kök 3 artı 1 ile, bu kesri de kök 3 eksi 1 ile genişletiyorum. Kök 3 artı 1 ile kök 3 artı 1'i çarparsam kök 3 artı 1'in karesi geliyor. Tek payda yapıyorum. Payda kısmı da kök 3'ün karesi 3, eksi 1'in karesi 1. Yani paydalar, ortak paydalar 3 eksi 1 olacak her iki taraftan da. Arada eksi var. Burada da kök 3 eksi 1 ile kök 3 eksi 1'i çarparsam kök 3 eksi 1'in karesi gelir. Bölü 1 bölü kök 3'ü de çarpı kök 3 olarak ters çevirebilirim. Kök 3 artı 1'in karesini açalım. Birincinin karesi 3 artı ikincinin yani 1'in karesi 1. Eksi çarpımların iki katı 2 kök 3. Arada eksi var. Parantez açıyorum. Birincinin karesi 3 artı ikincinin karesi 1. Pardon, şurası artı olacak. Burası artıydı. Burası eksi olacak. Eksi çarpımların iki katı 2 kök 3. 3'ler gidiyor. 1'ler gidiyor. 2 kök 3 eksi eksi artı oluyor. 2 kök 3 daha pay kısmı 4 kök 3 oldu. Payda 3 eksi 1 2 çarpı kök 3. 4 ile 2'yi sadeleştirdim. 2 kaldı. Kök 3'leri de çarparsam 3 olur. 2 kere 3 cevap 6.
Eksi 2'yi karşıya atalım. Burası 6 oldu. Kökün içinin 36 olması lazım ki karekökü 6 eşit olsun. Demek ki 4 eksi 8x 36. 4'ü karşıya attık. Eksi 8x eşittir 32. Burayı artı, burayı eksi yaptım. 8'i bölü olarak atarsam x eşittir eksi 4. Öncelikle bulacağımız x'in sıfırdan büyük eşit olması gerektiğini, yoksa karekökün tanımlı olamayacağını bir kenara not alalım. Sıfırdan büyük eşittir olması diğer kökleri de zaten sağlayacaktır. Burayı 4 kök x olarak yazabiliriz. 4x'i de 2 kök x'in karesi gibi düşünebiliriz. Bakın bu 2 kök x'in karesi, bu da 1'in karesi. Çarpımların iki katına bakalım. Çarpımların iki katına baktığımızda bize neyi veriyor? 4 kök x'i, yani ortayı veriyor. O halde 2 kök x artı 1'in karesidir. Yani şu kökün içi 2 kök x artı 1'in karesi. Kökle kare birbirini götürürse dışarıya, zaten pozitif olduğu için aynen çıkartıyorum. 2 2 kök x artı 1 diye çıktı. Kök x de burada var. Eşittir 13. 2 kök x, 1 kök x daha, 3 kök x, 1'i de eksi olarak atarsak 12. O halde kök x eşittir 4. Dolayısıyla neyin kökü 4'tür? Tabii ki 16'nın. İkinci dereceden denklemlere daha geçmedik bu anlatımlarda ama bu anlatımları dinleyenler, yani YKS sınavına hazırlananlar zaten lise son sınıf veya mezun öğrenciler bu konuları gördüler. Dolayısıyla konular bu anlatımlarda iç içe geçebiliyor. Biz de hatırlatmada bulunduk. İkinci dereceden denklemin köklerinin çarpımının c bölü a olduğunu sorunun başında hatırlattık. Kökler çarpımı sorulduğu için de köklerin reel olması çok şart değil. Kökler çarpımı isteniyor çünkü direkt kökler çarpımına bakacağımızdan tanımlı olduğu yerlere bakmıyoruz. 3 tane köklü ifade var. Bu tip durumlarda eşitliğin her iki tarafının da karesini alalım. Sol tarafın karesini alıyorum. Birincinin karesi x artı 1 artı ikincinin karesi 6 eksi x artı çarpımlarının iki katı. Sağ tarafta da kare aldığımızda kök gidiyor. 10 artı 2x artı x eksi x gitti. 6 bir daha 7. 7 ile 10 sadeleşirse burada 3 kaldı. Sol tarafta 2 kök x artı 1 çarpı kök 6 eksi x. Sağ tarafta da 3 artı 2x var. Yine kare alıyorum. 2'nin karesi 4. Kökler gidiyor.
X artı 1 çarpı 6 eksi x. 3 artı 2x'in de karesini alırsam birincinin karesi 3'ün karesi 9. Artı 2x'in karesi 4x kare. Artı çarpımların iki katı 12x. Önce bu ikisini çarpayım. X ile 6'yı çarptım 6x. Eksi x kare. 1 ile 6 eksi x'i çarptığımda yine 6 eksi x geliyor. Bunu da düzenlersem eksi x kare 6x'ten x'i çıkarttım artı 5x artı 6. 4 ile de çarparsam bu ifadeyi eksi 4x kare artı 20x artı 6 kere 4 24. Bunların hepsini sağ tarafa attığımda yani bir tarafta 0 kalacak. Bu eksi 4x kare buraya artı olarak geçecek. 4x kare 4x kare daha 8x kare 20x eksi olarak geçerse eksi 8x 24 eksi olarak geçerse 9'dan 24 çıkarsa eksi 15. Diğer tarafta 0 kalmıştı. 0'ı sağa yazıyorum. Kökler çarpımı c bölü a idi. C eksi 15, a da 8. O halde cevap eksi 15 bölü 8. Kök 70'de kök 28'i kök 14 parantezine alabiliriz. Burada kök 5 kalır. Artı kök 2. Eksi kök 20'de eksi 5 kök 2'yi de eksi kök 10 parantezine alabiliriz. Burada kök 2 kalır. Tabi işaretler değişiyor. Eksi parantezini aldığımızdan artı kök 10'u paranteze alırken kök 2'sini buradan 5'in içinden de kök 5'i alıyorum. Çünkü 5 kök 5 çarpı kök 5 demektir. Bir tane kök 5 alırsak bir tane kök 5 kalır. O halde burada kök 5 kaldı. Bu gitti. Kök 14 geliyor. Arada eksi. Yine parantez alırken bu gitti. Kök 10 geliyor. Bakın paydadaki ifade geldi. Dolayısıyla bunlar sadeleşir ve burada pay kısmında kök 5 artı kök 2 kaldı. Yazalım onu. Bir de eksi kök 2 var. Bir de bunların karesi var. Kök 2'ler birbirini götürüyor. Kök 5'in karesi sonuç 5. Köklü formül kalıbımıza aslında uygun. İkimiz var. Kök içinde kök var. Sadece hep sayılardan oluşmuyor. Öncekilerden farklı olarak. Biz yine aynı mantığı uygulayalım. Kök içindekinin çarpanlarını ben a artı 2 çarpı 1 alabilirim. Toplamları da a artı 3'ü veriyor. O halde kökten dışarı kök içinde a artı 2 artı kök 1 yani 1 olarak çıkar. Eksi kök içinde a artı 2. Bunlar gitti. Sonuç 1.
Burada payda eşitlersek 1 eksi x bölü x elde ediyoruz. Bu denklemde ise x eksi 1 var. Bakın burada 1 eksi x, burada x eksi 1. Şu eksi kök x'i karşıya atarsak x eksi 1 eşittir kök x olur. O zaman 1 eksi x eksi kök x olacaktır. Yerine koyalım. Eksi kök x bölü x oldu. X yerine kök x çarpı kök x yazabiliriz. Kök x'lerden biri sadeleşirse bu ifade eksi 1 bölü kök x oldu. Şuraya ise koyalım çünkü üzeri eksi 2 alacağım. Üzeri eksi 2 de isteniyor. Eksi 2 çift olduğu için bu eksiyi yutar. Eksiden kurtulduk. Ters çevirip üstteki eksiyi artı yapabiliriz. Yani kök x'in karesi olur. O halde sonuç x. Kök içinde 8 faktöriyeli açalım. 1 yazmama gerek yok. 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 3 kere 2 6, 6 kere 6 36, 36 dışarıya 6 olarak çıkar. Dolayısıyla bunlar halledildi. 8 4 çarpı 2, 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 2 kaldı, 7 kaldı ve 5 kaldı. O halde kökün içinde kalan 2 kere 5 10, 10 kere 7 70. Dolayısıyla y kökün içindeki kısım en az 70 olabilir. 70'ten dışarıya çıkabilecek yok. Dolayısıyla y 70. Bunların çarpımı da x olacak. 2 kere 2 4, 4 kere 6 24. Y eksi x isteniyor. 70 eksi 24. Sonuç 46. Verilen denklemi komple kök içinde a çarpı b ile çarpalım. Kök AB ile kök a bölü b'yi çarparken a'lar çarpılır, a kare olur, b'ler sadeleşir. Dolayısıyla kök içinde a kare eksi kök b bölü a ile çarparken de a'lar sadeleşir, b'ler çarpılır. Dolayısıyla kök b kare olur. Kök AB ile kök AB'yi çarparsak kök AB'nin karesi yani kök gider, a çarpı b kalır. A da B de pozitif olduğu için dışarıya aynen çıkacak bu a kare a olarak, b kare de b olarak. A eksi b eşittir AB olur. A'yı yalnız bırakmamız gerekiyor. A'nın B cinsinden değeri istendiği için A'lı olanları sola alıyorum. A zaten solda. AB sol tarafa eksi AB olarak gelir. Eksi B'yi de artı B olarak sağa atıyorum. A parantezine alıyorum burayı. A parantezine aldım. A'yı A'ya böldüm. 1 eksi AB'yi A'ya bölersek buradan da B geliyor. Eşittir B. Çarp karşıya bölü olarak atarsam A'yı B cinsinden B bölü 1 eksi B olarak bulurum.
X eksi 2 bölü kök x elde etmemiz lazım verilen denklemden. Şu durum dikkatinizi çekmeli. Ben bu denklemi kök x'e bölersem bakın sağ tarafta 2 bölü kök x yani istenenin bir parçası geliyor. O yüzden denklemi 1 bölü kök x ile çarpalım. Yani iki tarafı da kök x'e bölelim. X'i kök x'e bölersek kök x kalır. Kök x'i kök x'e bölersek 1 kalır. Sağ tarafta 2 bölü kök x. Demek ki 2 bölü kök x yerine kök x eksi 1 yazabiliriz. Yazalım. Başında eksi olduğu için parantez açtım. Dikkat edersek x eksi kök x geliyor ki bunun 2 olduğunu biliyoruz. Bu x eksi kök x yerine 2 yazıyorum. Bir de eksi eksi 1 yani artı 1 geliyor. O halde sonuç 3.